Merhaba.
Merhaba, sen nereye gidiyorsun?
Ben mi? Okula gidiyorum.
Ha, okula mı? Görüşürüz.
Evet. Merhaba, ben okula geldim.
Okula mı? Kurallar var. Forma lazım.
Bak ben de güzel giyindim.
Hayır hayır, bu forma değil, bu normal kıyafet. Bir de okul çantası.
Bende çanta var.
Böyle olmaz. Bu kuralları yapmazsan okula giremezsin.
Tamam, beş dakika dönerim. Mikail, yardım lazım hemen.
Tamam.
Bana düzgün bir okul kıyafeti lazım.
Çok kolay. Bu ya da bu.
Çok güzel. Bunu seçiyorum. Şimdi saçımı tarayacağım. Çok güzel oldum. Görüşürüz. Unutmuşum. Okul çantam yok ki.
Okul çantası. Problem yok.
Hmm, çok güzel, ben bunu alacağım. Çok güzel. Bay bay. Ben hazırım. Nasıl olmuşum?
Güzel. Buyurun geçebilirsiniz. Çok güzel kurallara uymuşsun.
Günaydın.
Dersimiz matematik. iki artı iki dört. bir artı bir iki. Ee, iki artı üç beş.
Çok seviyorum bu oyuncağı.
Elis, bu ne, oyuncak mı? Okul eşyaların nerede?
Aa, tamam öğretmenim. Okul eşyalarımı götürüp geliyorum. Mikail, bana okul eşyaları gerek.
Ha? Ne oldu? Okul eşyası mı lazım?
Defter, cetvel, boyalar, çizim seti, kalem kutu. Şimdi gerçekten hazırım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa Elis merhaba. Buyurun.
Çok acıktım.
Her şeyi yazıyoruz. Aa Elis acıktın mı? O zaman yemek yiyeceğiz. Elis bunu yiyemezsin. Bu çok zararlı.
Eh, tamam. Anladım. Şimdi güzel bir lunch hazırlayacağım. Sağlıklı. Artık sağlıklı yemek yiyeceğim. Çok lezzetli.
Elis sen artık okul için her şeyi biliyorsun.
Ay. Arkadaşlar siz okul için hazır mısınız? Güzel bir formanız var mı? Peki çantanız hazır mı? Sağlıklı yemek yiyor musunuz?
Ah, yeniden okul çalışmamız lazım.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Hmm. Derse girmek istemiyorum.
Ben de derse girmek istemiyorum. Zaten ödevimi de yapmadım. Aa, benim de uykum var.
Bir fikrim var. Dersten gidelim mi?
Evet evet.
Merhaba çocuklar. Nerede her...
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
Ha. Oha. Hı hı, gördüm sizi. Hı hı.
Hadi kızlar birazcık jimnastik çalışalım.
Aa, çok sıcak.
Başım ağrıyor sıcaktan.
Aa, biliyorum, dondurma yiyelim.
Evet, dondurma.
Evet, çok seviyorum.
Benim öğrenciler böyle yapmaz böyle bir şey.
Ah, dondurma işe yaramadı.
Aa, çok sıcak. Biliyorum, şimdi geleceğim. Buzlu su. Aa, çok soğuk.
Çok güzel.
Evet evet.
Buzlu su içiyorlar.
Su içtik, dondurma yedik ama hala işe yaramadı. Biliyorum, havuza gireceğiz.
Yasak! Yeter! Yeter havuz! Herkes sınıfa! Çabuk! Fazla dondurma yemek yok.
Tamam, anladık.
Anladık anladık.
Şapkasız güneş altında fazla gezmek yok. Soğuk havuzda fazla yüzmek yok. Ve soğuk içecek de yok.
Tamam tamam öğretmen. Tamam.
Kurallar bilmek lazım ve uygulamak lazım. Dersten kaçmak yok.
Bir daha dersten kaçmayacağız.
Bir daha dersten kaçmayacağız.
Söz.